Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Adana'nın 5 Ocak'taki kurtuluşu tarihimizin altın sayfalarından biridir. Bu özel günü coşku ve gurur içinde kutluyor, kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. İyi Parti kurucu ilçe başkanı ve İyi Parti Büyükşehir Belediyesi Meclis üyesi Nusret Saçlı Hodri meydanda açtı ağzını yumdu gözünü. Öyle iddialar gündeme geldi ki yenilir yutulur gibi değil. İzleyelim.
Şimdi benim disipline verilme sebebim de şu yazıyor. Diyor ki biz grup toplantıları yapıyoruz, siz mazeretsiz olarak katılmıyorsunuz. Evet, katılmadım, doğrudur, doğrudur. Ancak bugün mecliste bir konuşma yaptım, istifamı açıkladım. Orada da bunu beyan ettim ve şimdi siz tecrübeli bir gazeteci olarak size de beyan ediyorum.
Partinin kurucu ilçe başkanıyım. İnkar da etseler, beğenmeseler de, öyle de deseler, böyle de deseler, eleştirseler de, övseler de bunu değiştiremezler artık. Bu partinin kurucu ilçe başkanı benim. Bir de bu partinin şu anda Adana genelinde totalde 6'ydık, şu anda 4'e düştük, hatta 3'e düştük. Büyükşehir Meclis üyesiyim il genelinde.
Evet.
Yani siz siyasetten anlayan birisi olarak size soruyorum. Diyorum ki ya kardeşim tamam, evet ben eksiklik yapmışımdır. Ben kendilerini çeşitli sebeplerden dolayı sevmediğim için katılmamışımdır. Bu ihraç sebebiyle disipline sevk etmek için yeterli bir sebep midir?
Adana Valisi Yavuz Selim Köşger'in 5 Ocak Adana'nın kurtuluşunun 102. yıl dönümü dolayısıyla yayınladığı kutlama mesajında şu ifadelere yer verdi. Kurtuluşunun 100. yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kurtuluş ilhamı veren emperyalist işgale karşı ilk ateş emrinin verildiği güzel Adana'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılını büyük bir onurla ve gururla kutluyorum dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı mesajında tarihi bir çağrıda bulundu. Her yıl 5 Ocak tarihinde işgalcileri kovmanın sevinciyle haklı olarak kutlamalar yapıyoruz. Ancak bu yıl bu vesileyle sıradanlık kazanan bir hatayı düzeltmek gerektiğini ifade etmek istiyorum. Adına 5 Ocak Kurtuluş Bayramı, 5 Ocak Kurtuluş Günü denilerek idrak ettiğimiz 5 Ocak günlerindeki kutlama ve anma faaliyetlerimizin bundan sonra 5 Ocak Adana'nın Zafer Bayramı, 5 Ocak Zafer Günü olarak ifade edilmesinin daha uygun olacağını düşünüyorum dedi. Adana'da rağmen görmeyince dalında kalan ve çürümeye terk edilen portakal, mandalina ve limon İstanbul'da ücretsiz olarak dağıtıldı. Adana Lezzet ve Kültür Buluşmalarına katılarak yaklaşık 10 ton narenciye dağıtıldığını bildirildi. Organizasyonda en fazla ilgiyi ise Adana'nın Kozan ilçesinde yetiştirilen ancak alıcı bulunmadığı için dalında kalan narenciye ürünleri oldu. Üretici milli serveti olan portakal ve narenciye limonun çürümesi yerine çuvallara doldurup İstanbul'daki etkinliğe katılanlara ücretsiz olarak dağıttı. Yeni yılın ilk günlerinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyrederken pazartesi günü itibariyle ülke genelinde soğuk hava dalgasının etkili olacağını bildirdi. Meteorolojik tahminleriyle dikkatleri üzerine çeken meteoroloji uzmanı Kerem Ökten, Cumhuriyet tarihinin en soğuk ve en karlı günlerinin yolda olduğunu duyurdu. Kendi sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Ökten, bu neslin görmediği hiçbir şey kalmadı demiştik. Meğerse varmış. Cumhuriyet tarihinin en soğuk ve en karlı günleri yolda olabilir. Antalya ve Adana bile kar örtüsü ve Ankara'da bile gece -21 dereceler mümkün ifadelerini kullandı. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.